Nesne alabilen fiillere geçişli fiil, nesne alamayan fiillere geçişsiz fiil denir. Örneğin, biz de akşamları çekirdek ve çay eşliğinde izliyoruz cümlesindeki izle fiili bu cümlede nesne almadığı halde nesne alabilen bir fiildir. Oysa biz tatile yarın gideceğiz cümlesindeki git fiili nesne alamaz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçişsiz bir fiil vardır? A seçeneğinde yüklemimiz seviyor. Evet arkadaşlar, sevmek fiiline baktığımızda bakın burada çocuklar burada oyun oynamayı çok seviyor. Neyi çok seviyor? Oyun oynamayı. Nesne var. Geçişli fiildir. Görüyor yükleminde yine görmek fiiline baktığımızda denizin mavisini görüyor. Nesnedir. Geçişli fiil. Götürdü. Yüklem. Ne götürdü? Su. Yine burada nesne vardır. Geçişli fiil. Bakıyor yüklem. Bakmak fiiline baktığımızda arkadaşlar nesne alamaz. O yüzden bu geçişsiz fiildir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.